Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ilk Türk astronot Alper Gezeravcı ile yaptığı görüşmede, "Sen ilk astronotumuz oldun ama son olmayacaksın" dedi.
Alper, hayırlı günler, hayırlı görevler. Ülkemiz tarihindeki bu ilk ve çok önemli vazifeyi yerine getirmek için çıktığın yolda sana başarılar diliyorum. Milli Uzay Programımız kapsamında gerçekleştirdiğin bu kritik görevle çocuklarımız ve gençlerimiz başta olmak üzere tüm milletimize ilham kaynağı oldun. İnsanlığı ilk uzay misyonumuzun Fergani, Ali Kuşçu, Cezeri gibi ilim yolcularının mirasını bir adım öteye taşıyacağına inanıyorum. Senin seyahatinle birlikte uzay çalışmalarında da artık yeni bir dönemin kapısını araladık. Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle sizi devletimizin güçlü iradesi ve kararlılığıyla başlatılan insanlı ilk uzay görevimizi yerine getirmek için bulunduğum Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok şükür gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Göklerdeki istikbalimizin teminatı olan liderlik vizyonunuzun bir parçası olarak Türk Astronot ve Bilim Misyonu'nda görev almaktan mutluluk duyuyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye yüzyılına adım atarken bu önemli ve anlamlı görevde ülkemi temsil etmenin ve bayrağımızı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda taşımanın gururunu yaşıyorum. Yıllarca uzayı başka milletlere ait olan bir rüya olarak kabul edip hayal dahi etmekten çekinen, ben de dahil nice Türk gencine ve gelecek nesillerimize bu hayali gerçek haline getirerek hediye ettiniz. Kendimize olan özgüvenimizi ayağa kaldırmamıza ve pekiştirmemize imkan tanıdınız. Bunun için size minnettarım Sayın Cumhurbaşkanım.
Orada bulunmandan bizler de kıvanç duyuyoruz. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki görevinin şu anda hangi aşamasındasın?
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle yer çekimsiz ortamda bulunmak hakikaten çok farklı bir deneyim. sekiz ayı aşan süre çok yoğun bir eğitim ve titiz bir planlamanın ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaşır ulaşmaz görevime bu detaylı plana uygun şekilde başladım. Bu faaliyetlerin ilk adımı Türk astronot ve bilim misyonumuzun en önemli kısmını teşkil eden bilimsel deneylerimizi hassas şartlarda istasyondaki yerlerine aktarmaktı. Deney düzeneklerimizi uzay istasyonuna olan uçuşu gerçekleştirdiğimiz Dragon kapsülünden istasyon içerisindeki deney öncesi muhafaza konumlarına naklederek bu önemli ilk adımı tamamladım.
Bunun ardından da bahsettiğim planlı takvim dahilinde deneylerimize başladım. Buradaki görevim boyunca tüm bu deneyleri tamamlayıp sonuçlarını beraberinde ülkemize getirmek üzere kayıt altına alıyor olacağım. Buradaki ortamın dünyadan en önemli farkı yer çekiminin yokluğu diyebilirim. Mikro yer çekiminde istasyonun içinde havada bir kuş misali özgürce hareket edebiliyoruz. Tabiri caizse kanatsız uçabiliyoruz. Uzay istasyonundaki bu ortama çok hızlı bir şekilde uyum sağladım. Daha Dragon kapsülünün içerisindeyken fırlatmanın hemen ardından buradaki çalışmalarıma hedeflediğimiz gibi başladım ve üçüncü gün itibariyle planladığı şekilde devam ediyorum. Herhangi bir aksaklık olmadan e, tüm faaliyetlerimizi yürütüyorum.
E, tabii şu an Türk Hava Kuvvetlerimizin yetiştirdiği bir pilot olarak bu görev için en uygun aday sendin. Fakat bu kez pilot olarak çıktığın irtifadan çok daha öteye geçtin. Eminim zorlu bir yolculuk tecrübesi yaşadın.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle yolculuğun ilk kısmının amacı dünyanın yer çekimine maruz kaldığımız alt atmosfer bölümünü aşarak uzaya ulaşmaktı. Bu kısım yaklaşık on dakika sürdü. Yolculuğumuzun en riskli ve fiziksel olarak da en zorlayıcı kısmı buydu aslında. Ee, ardından yaklaşık iki yüz kilometrelik yörüngede dünya çevresinde tur atarak Uluslararası Uzay İstasyonu ile buluşmaya planladığımız zamana uygun şekilde hız ve irtifa ayarlamalarını gerçekleştirmeye başladık. Sonrasında istasyonun bulunduğu yörüngeye çıkıp hassas manevralarla istasyona kenetlenmeyi gerçekleştirdik. Fırlatmanın ilk on dakikasında çok hızlı geçen bölümden sonra dünya yörüngesindeki turumuz yaklaşık otuz altı saat sürdü. Fırlatma öncesinde uzman ekipler tarafından hava koşullarına, roketin ve kapsülün teknik durumuna dair sürekli takip ve kontroller yapıldı. Mevcut plan sürekli gözden geçirildi. Geçmiş kariyerinde havacılık eğitimine, birikimine sahip eğitimli ve deneyimli bir ekip olarak her aşamada birbirimize, e, sürekli destek ve süreci yürüten uzmanlara güvenimiz tamdı. Herhangi bir anormalliğe karşı her zaman hazırlıklıydık. Ancak sonuçta fırlatma süreci sorunsuz şekilde ilerledi çok şükür ve planladığımız şekilde Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştık.
Tabii şu an dünyadan yaklaşık dört yüz kilometre uzaklıkta yer çekimsiz ortamdasın. Bu durum seni nasıl etkiliyor?
Sayın Cumhurbaşkanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi I S S'teki yani Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki ortamı dünyadakiden ayıran en önemli fark yerçekiminin mikro düzeyde oluşu ve hissettiğimiz etkilerin birçoğu da buna bağlı. Vücudumuzda uzaya çıktığımız ilk andan itibaren daha I S S'e ulaşmadan Dragon'un içinde, yani fırlatma sonrası içinde geldiğimiz kapsülün içindeyken bazı belirgin değişiklikleri hemen, e, hissetmeye, görmeye başladık. Dolaşım, kas ve iskelet sistemin başta olmak üzere tüm bedenimde bu değişiklikleri halihazırda da gözlemleyebiliyorum. Örneğin burada normalde tüm vücuduma dağılması gereken sıvılar başta kan olmak üzere yer çekimi olmadığı için vücudumun üst kısımlarına doğru birikiyor. Yüz çehrem bu nedenle dünyada olduğundan daha şişkin görünüyor. Yine vücut sıvılarındaki basıncın değişimi nedeniyle bazı görme sorunları ve bağışıklık sistemi zayıflıkları oluşabiliyor. Çok şükür şu ana kadar bende bunlara ilişkin hiçbir emare yok, hiçbir problem yaşamadım. Normalde vücut ağırlığımı taşıyan iskelet ve kas sistemim burada aynı yükü hissetmiyor. Bu da kemik yoğunluğunun ve kas kütlemin burada zaman içerisinde azalmasına neden oluyor. Bu etkiyi azaltmak için özel egzersiz programları uyguluyorum. Ben şu an için bunu fazla hissetmesem de daha üçüncü günümüz. Uzun süreli burada uzay görevlerinde bu durum çok daha fazla hissediliyor ve önemli hale geliyor. Bilim insanları bu bahsettiğim etkileri ve daha pek çoğunu anlamak ve bunlara karşı önlemler geliştirmek için sürekli araştırmalar yürütüyorlar. Hatta ben de Türk bilim insanlarımızın bu konudaki çalışmalarına katkıda bulunmak için burada bazı deneyler yürütüyor ve veriler topluyorum şu anda.
Evet, insanlığı ilk uzay misyonumuzun bir bilim misyonu olması bizim için çok değerli. Böylelikle bilim literatürüne önemli katkılar sağlayacak çalışmalara Türk bilim insanları imza atmış olacak. Fizikten kimyaya, biyolojiden malzeme bilimine, orada çok farklı alanlarda gerçekleştireceğin deneylerin başarıyla tamamlanmasını ümit ediyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Bizim deneylerimiz sizin de bahsettiğiniz gibi insan sağlığı, biyoloji, biyoteknoloji, malzeme bilimleri ve fizik alanlarında farklı disiplinlerde araştırma konularını kapsıyor. Ee, mesela TÜBİTAK bünyesinde hazırlanan G-metal deneyimizde kimyasal, tep-, kimyasal tepkimesiz koşullarda katı parçacıklar ile akışkan ortamı arasında homojen bir karışımın oluşturulmasına yer çekiminin etkisini araştıracağız. Savunma sanayimizde çok önemli çalışmalardan birisi.
TÜBİTAK Uzay Enstitümüz tarafından ilerleyen günlerde gerçekleştirilmek üzere tasarlanan MİOKA deneyimizde ise TÜBİTAK teknikerleri ve mühendisleri tarafından geliştirilen ve ilk defa uzayda uygulanacak bir elektronik kart üretimi teknolojisi test edilecek Sayın Cumhurbaşkanım. RASAT, Göktürk iki, E M C, İ M C, e, TürkSat altı uydularımızın kartları tasarlanıp üretilirken edinilen tecrübelerden ortaya çıkan bu özgün tekniğin Milli Uzay Programı'nda yer alan uzay projelerine, özellikle de Ay Araştırma Projesi'ne paha biçilmez katkılar sağlamasını umuyoruz. Uzman deneyimiz var. Bu deneyde kapalı sistemler için yaşam destek ünitesi geliştirmeyi hedefliyoruz. E S A'ya ait Columbus modülünde devam ediyor halihazırda bu deney. UYNA deneyimiz var. Bu deneyde de yüksek sıcaklık ve mekanik aşınmalara dayanıklı yüksek ve orta entropili alaşım deneyimizi JAXA modülünde gerçekleştiriyor olacağız. Yani burada Japonya'ya ait Kibo modülünde gerçekleştiriyor olacağız Sayın Cumhurbaşkanım. Diğer taraftan tıp alanında uzay ortamının insan sağlığı üzerindeki etkilerini incelediğimiz bir deneyimiz var. Bu deneyde radyasyona maruz kalmanın kansere neden olan baskılayıcı hücrelere etkisi incelenecek. Ayrıca yer çekimsiz ortamdan etkilenen henüz işlevi keşfedilememiş genler ve bunların bağışıklık sistemiyle ilişkileri araştırılacak. Bu etkilerin tespit edilebilmesi için ilk önce dünyadayken kan örneklerim alındı. Şu anda da uzayda Uluslararası Uzay İstasyonu içerisinde kan örneklerim alınmaya devam ediyor. Görev sonunda dünyaya inişimizi takiben de yine kan örneği vereceğim. Deneylerimiz arasında uzay bilimine ilgi duyan genç öğrenci kardeşlerimizin çalışmalarına özellikle yer verildi. Bu da sizin liderliğinizde devletimizin gençlere verdiği önemin çok güzel sembollerinden bir tanesi. Çünkü onları geleceğin bilim insanları olarak görüyoruz. Örneğin Muş Bilim ve Sanat Merkezi'nden öğrenci kardeşlerimizin değerli öğretmenlerimizle birlikte sunmuş olduğu Planet deneyinde propolis'in mikro yerçekimi ortamındaki bakteriler üzerindeki etkisini araştıracağız. Tüm çalışmalarımdan elde ettiğim veriler analiz ve değerlendirme için bilim insanlarımıza ulaştırılacak Sayın Cumhurbaşkanım. Sonrasında da bu veriler değerlendirilerek ülkemizin uzayda yürütülen ilk bilimsel araştırmalarının sonuçları elde edilecek.
Alper, orada farklı ülkelerden gelen astronotlarla da birliktesin. Onlara da Türkiye'nin selamlarımızı özellikle ilet. Biz uzay alanında uluslararası işbirliklerimizi güçlendirirken yürüttüğümüz çalışmalarla yeni teknolojilere öncülük etmeyi amaçlıyoruz. Bu yönüyle de Uluslararası Uzay İstasyonu'nda gerçekleştirdiğin misyon çok önemli, çok kıymetli.
Sayın Cumhurbaşkanım, selamınızı buradaki bütün ekip arkadaşlarıma iletiyor olacağım. Ben de birlikte geldiğimiz e, üç kişilik, benim haricimdeki üç kişilik ekip arkadaşlarımın ve halihazırda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda göreve devam eden yedi kişilik Expedition yetmiş e, görev ekibinin selamlarını size iletiyorum buradan. E, bağlantımızın hemen öncesinde kendileri ilettiler. Burada Uluslararası Uzay İstasyonu'nda diğer ülkelerden gelen astronotlarla etkileşim içerisinde bulunmak büyük bir ayrıcalık ve öğrenme fırsatı yaratıyor bizim için. Bu deneyimler aynı zamanda uluslararası işbirliğinin de gücünü vurguluyor. Gözlemlerime dayanarak bu tür araştırmaların ülkemizin endüstriyel ve ekonomik gelişimine önemli katkılarda bulunabileceğine inanıyorum. Öncelikle uzay araştırmaları uzun yıllardır yeni teknolojilerin geliştirilmesine zaten öncelik ediliyor. Bu şekilde ortaya çıkmış birçok teknoloji artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline gelmiş durumda. Küresel navigasyon, haberleşme ve gezegenimizdeki değişimleri izleme konusunda bu teknolojilere başvuruyoruz zaten. Bu teknolojik ilerlemeler uzay sektörüyle de sınırlı kalmıyor. Diğer sektörlere de yayılıyor. Örneğin uzaktan algılama teknolojileri dünya üzerindeki kaynaktan izleme ve yön, e, yönetme konusunda da önemli bir rol oynuyor. Tarım, enerji, çevre yönetimi gibi sektörlerde bu teknolojiler kullanılarak giderek artan ekonomik faydalar elde ediliyor. Ülkemizde de bu böyle. Milli uydularımız diğer sektörlerin de güç, güçlenmesine destek oluyor halihazırda. Diğer taraftan uzay araştırmaları genç nesillerin bilim ve teknolojiye olan ilgisini de artırıyor Sayın Cumhurbaşkanım. Ülkemizdeki eğitimi destekliyor. Bu da gelecekte bu alandaki yetişmiş insan kaynağımızın artmasını ve inovasyonu daha da teşvik edecektir. Son olarak uzay araştırmaları geniş kapsamlı uluslararası işbirliği için de müthiş bir platform sunuyor. Bu şekilde ülkemizin diğer ülkelerle arasındaki ekonomik ve endüstriyel alanlardaki işbirliğini de geliştirmesine katkı sağlanıyor. Tüm bu bahsettiğim nedenlerle uzay alanına yapılan yatırımları çok önemli, uzun vadeli getirileri olacağına inanıyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Alper, bu görevle birlikte çocuklarımızın ve gençlerimizin uzaya olan merakları daha da artacak. Belki pek çok evladımız bu alana yönelecek. Senin izinden gidecek, zaten şimdiden de başladılar. Alper abimiz, Alper abimizin gittiği yerden ben de gideceğim gibi yaklaşımlar var. Sen ilk astronot, astronotumuz oldun ama tabii ki son olmayacaksın. Artık Türkiye'de insanlı uzay görevi gerçekleştiren sayılı ülkeler arasında yerini aldı. İnşallah bu yolculuğumuz güçlenerek devam edecektir.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizinle gelecek nesillere ilham kaynağı olacak bu görevim sırasında Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan bağlantı kurabilmek benim için büyük bir onur ve mutluluk kaynağı oldu. Kendi uydularını yıllardır milli imkanlarıyla üreten bir milletin evladı olarak uzay faaliyetleri alanında bir sonraki adımı milletim adına gerçekleştirdiğimin farkındayım. Millet olarak kendimize olan güvenimizi daha da sağlamlaştıracak bu tarihi görev konusunda ortaya koyduğunuz güçlü irade için size minnettarım. Ayrıca yüce milletimiz ve devletimizin imkanlarıyla gerçekleştirdiğimiz bu görev sırasında bana desteğini sonuna, bana desteğini sunan ve dualarını esirgemeyen kadirşinas milletimize de şükranlarımı sunuyorum.
Alper, sana özellikle başarılar diliyorum. Görevini tamamlayıp inşallah yeryüzüne sağ salim iftiharla taşıdığın ay yıldızlı bayrağımızla birlikte dönmeni temenni ediyorum. Sağlıcakla kal, Allah'a emanet ol.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. İnşallah görevimi başarıyla tamamlayıp sizinle buluşmak ve emanet ettiğiniz al bayrağımızı teslim etmek için sabırsızlanıyorum. Allah'a ısmarladık.
Sağ olasın.